Her gün yeni bir açıklamayla piyasanın karşısına çıkıyor. Elbette Trump nedeniyle de piyasalarda oynaklığın daha da arttığını takip ediyoruz. Şimdi yeni haftaya başlarken, yani dün zaten piyasalar bu konuyla ilgili beklentileri yavaş yavaş fiyatlamalara yansıtmıştı. Dün de zaten kararnameyi imzaladığına dair bildirdi. Dolayısıyla yeni bir durum oluşmadı ama biz zaten 20 Ocak itibariyle göreve geldikten sonra ticaret savaşlarının tekrardan gündeme gelecek olması, birçok kararnameye imza atması, tarifelerle ilgili çok sert açıklamalarda bulunması sebebiyle piyasalardaki tedirginlik devam ediyordu. Dolayısıyla bu yeni kararla beraber yeni bir fiyatlama oluşmadı. Zaten bir baskı var piyasada, bir Trump etkisi var. Dolayısıyla borsalarda yine biz risk iştahının zayıf seyrettiğini takip ediyoruz. Bu gelişmeler kime yarıyor? Altın fiyatlarına. Altın fiyatlarında rekor seviyeler test ediliyor. Dün de hem içeride TL bazlı altında hem de dışarıda dolar bazlı altın fiyatlarında yukarı yönde hareketler vardı. Elbette TL bazlı altın değerlendirdiğimizde zaten dışarıdaki altın sebebiyle etkilendiğini de görmekteyiz.